Hazır mıyız?
Hazırız, başlayabiliriz.
Günaydın herkese. Bugün Üzeyir Hocam'la beraber sabah yorumları için beraberiz. Evet Üzeyir Bey, piyasalar hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyiz?
Çok imalı bir bey sizinledim. O nedenle
Şimdi ben direkt sorayım abi, hiç lafı dolandırmadan. Dün akşam Türkiye'nin NATO ile bu NATO'daki İsveç hikayesinden haberler çıktı. İsveç'in NATO'ya kabulü, o Türkiye'deki bu F-16 alımları ile ilgili olumlu haberler, işte Avrupa Birliği'nin müzakereleri daha hızlı yürüyecek vesaire, bir sürü şu anda haber sabah itibariyle okuduk. Bunun piyasa üzerinde etkisi olur mu? Olursa nasıl olur? Onlardan başlayalım istersen.
olur. Piyasa üzerinde etkisi. Hemen özetle başlayayım.
Olur, o kadar var.
<laughs> Şimdi olur deyip geçiyorum.
En sevdiğim.
Şimdi gerçekten bu haber sürpriz bir haber bir kere. Yani böyle önceden hazırlıklanmış, yani piyasanın tahmin ettiği bir şey değil. Hani çünkü dünkü açıklamalara baktığımızda hani çok böyle bir olasılık yoktu. Hatta ben dün akşam televizyonları izliyordum, haber kanallarını, böyle orada yorumcuların da şey var. İsveç'in işi zor. Yani işte şey yapılacak, işte önce işte Türkiye şart koştu vesaire, böyle haberler. Akşam saatlerinde de durum buydu. Yani dünkü görünüm gecede devam ediyordu.
Hatta ilk haberlerde şey falan diyordu. Doğrulanmamış haberlere göre falan. Yani yetkililer.
Aynen. Yani sonra birden bir haber geldi.
Yani ki doğru mu değil mi? Sonra işte şeyle bakıyorsun, işte acaba doğru mu? Başka kaynaklara bakıyorsun, oraya bakıyorsun, buraya bakıyorsun. Onaylanmış. Yani sonuçta İsveç'in NATO'ya girmesi belki bizi doğrudan ilgilendirmiyor. Yani bir eksik bir fazla çok şey değil. Ama Türkiye'nin Batı'yla yeniden uzlaşıya girmesi, orayla diyalog kuruyor olması ve oradan beklentileri piyasa açısından önemli. Yani en basiti, yani çok gündemimizde yoktu Avrupa Birliği'ne üyelik vizyonu vesaire, bir süredir oradan uzaklaşmıştık.
Vizesiz dolaşım falan.
Vizesiz dolaşım vesaire. Şimdi bunun şart koşulmuş olması, yani Türkiye'nin bunu arzuladığı, bunu istediği, hedefinin bu olduğunu ortaya konulmuş olması yeniden bir Avrupa Birliği ve Batı ile entegrasyon heyecanı yaratır piyasada. Hani bu da piyasa tarafına olumlu yansıyacak taraf. İkincisi Amerika'yla en azından bir gerilim olmadı ve uzlaşı yoluna gidiliyor. Hani orayla da bir uzlaşı olması biraz daha pozitif. Üçüncü bir konuda, bununla belki doğrudan ilişkilendirmek doğru mu bilmiyorum ama Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski Türkiye'ye geldi biliyorsun. Orada Azov taburları vardı. Onların komutanları Rusya'nın esir aldığı savaş bitene kadar Türkiye'de kalmak koşuluyla Türkiye'ye devretmişti onları, vermişti. Onları Türkiye Ukrayna'ya verdi. Yani Rusya'nın genel açıklamaları bu konuda bizim bilgimiz yok, hani bize bilgi verilmedi vesaire şeklindeydi. Hani oradan da biraz hani bir dönem çok Rus eksenine mi kaydı deniyordu. Hani tekrar bir Ukrayna ve Batı eksenine tekrar dönüş gibi bir hikaye oluşturuyor. Bu Batı hikayesini bizim piyasalar sever. Yani geçmişte de bunu gördük. Bir
Zaten vadeli de gösteriyor onu.
vadeliye de bakalım. Bir Avrupa ile ilişkilerin yürütüldüğü 2002-2008 dönemi, 2013 dönemini hatta hatırlarsan <clears throat> orada ciddi bir yükseliş vardı. İkincisi de dönem dönem böyle geçmişte aynı şey olurdu ya, böyle piyasanın kötü olduğu dönemleri şey hatırlıyorum ben. Hani bu 2008 mortgage krizi sürecinde Türkiye işte Batı ile entegrasyon artı IMF ile anlaşma olacak, piyasa yükseliyor, ertesi gün hiçbir şey yok, bir daha başa dönüyoruz vesaire.
Ya.
Batı ile bir ilişki olduğu zaman bizim piyasa bunu seviyor. Yani o açıdan da bunu pozitif fiyatlıyor. Bugün vadeli piyasalar da
Yani sadece şeyden baksan bile iyi ya hocam. Yani sonuçta bu ilişkiler pozitife döndüğü andan itibaren Avrupa menşeli yatırımcıların Türkiye'ye yatırım olasılığını düşünmek bile o endeksi yani çok daha yukarı seviyelere taşımaya yeter.
insanı mutlu ediyor. Aynen. Ama şu işte yani bu olacak mı olmayacak mı ona bakmak lazım. Yani hatırlarsan Finlandiya NATO'ya alış süreci de vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Mart sonundaydı değil mi abi orası? Mesela Mart sonunda biz bir güzel fiyatlama görmüştük. Nerede Mart ayı? Şurası. Yanlış hatırlamıyorsam 31 Mart'tı Finlandiya'yı şey yaptığımız dönem Mart'ın tam sonuydu diye hatırlıyorum. Şurada bir iki günlük iyimserlik, sonra tekrar piyasa kendi dinamiğine dönüyor. Yani bu tarz haberler evet kısa vadede bir iyimserlik oluşturur. <coughs> Ama hani devamının gelebilmesi için somut bazı şeyleri de görmemiz lazım.
Tabii tabii.
Adımların geldiğini görmemiz lazım.
Ama bunu bir başlangıç olarak görmek bence yeterli değil.
Aynen, orası önemli. Yalnız ben bir şey söyleyeceğim abi. Yani sende durum nasıldır bilmiyorum ama ya bugün biraz da erken geldim.
Bizde para yok.
Böyle hisselere bakayım dedim. İşte biraz bizim toplantı öncesi falan. Sonrasında biraz baktım. Abi yani Yıldız Pazar'a bakıyorum.
Hmm.
Bulabildiğim hisseleri burada ben hisse olarak önermem.
Önermek doğru.
Yani geri kalan hisselerde şey göremiyorum. Yani burada önermem derken yani sonuçta piyasanın hissesi ama hani sığ oldukları için ya da biraz yan kağıtlar oldukları için şey geliyor yani nasıl söyleyeyim?
Ha, anladım.
Hani öneride kullanıp hani o sığlıkta hareket.
Diğerlerini niye önermezsin abi?
Abi birçok hissede ciddi zorlanma var. Yani ana kağıtlar gerçekten zorlanıyor.
Teknik.
Hani her gün birkaç hisse çıkıyor. Mesela dün de Koza grubu hisselerinde hareket vardı. Onlar ön plandaydı.
Hı hı.
İşte ondan önceki hafta Koç grubu şirketleri ön plandaydı. Geri kalan zayıftı. Ama genel itibariyle bakıyorsun abi yani gerçekten şey zor. Mesela hemen sen de şöyle çok hızlı bugün bir değişik bir yönden gidelim mi?
Tamam.
Şu ayarlardan döngü sembollerini sadece BIST 30 yapalım ve şurada BIST 30 şirketlerine bakalım abi. Akbank'la başlayalım. Çok hızlı hızlı geçeceğim. Yani üzerinde çok durmayacağım. AKBNK.
Şöyle sana katkıda bulunayım abi. Benim de her gün izlediğim bir Excel tablom var. 8-9 tane teknik göstergeye bir puan vererek gidiyorum. Bir hissenin alabileceği maksimum puan 11 abi. Tamam mı? Yani şu anda endeks 30, endeks yüzde, yani neredeyse tüm kağıtlar 11 seviyesine çok yakın durumda. Yani 10 ve 11'in altındaki senet sayısı artık 20-25'e düştü. Yani bu teknik göstergelerde belli bir doygunluğa işaret ediyor. Ve bazı kağıtlar hariç Üzeyir, bu yükselişte artık işlem hacmi de desteğini de azaltmaya başladı. O yüzden senin dediğine ben de katılıyorum. Yani buralarda biraz temkinli olmak lazım. Özellikle gelecek haftaki Merkez Bankası kararı öncesinde gerilim biraz volatilite artabilir. Ona da dikkatli olmak lazım ama hocam biz 6200'lerden bir kar realizasyonu gelir dedik ama endeks de bir şekilde dirençli bir şekilde yukarı gidiyor.
Gelmiyor da. Aynen. Ben orada abi strateji şöyle diyorum. 6100 stop, onun üzerinde yine pozisyon taşı ya da yeni pozisyon al.
Taşır.
Ama 6100'ün altına bu görünümde inerse bu piyasa bence işin rengi değişir. Yani orada 6100'ü ben referans kabul ediyorum. Mesela Akbank abi. Bak zirvelerde zorlanmalar var, geri dönüşler var. Şimdi burada klavyenin azizliğine uğrayabilirsiniz ama direkt Turkcell'e atladı. Geçişler biraz hızlı oluyor.
Ne istiyorsun abi?
Normalde artı eksi tuşuna basınca abi şurada bizim alfabetik olarak bu listeleri görebiliyor olmamız lazımdı ama
Ama onun şey listesi değişik olabilir abi. İzleme listesi.
ben döngü sembollerini değiştirdim ama mesela tam büyük kağıtları yine bakalım. Şişe mesela grafiğin son dönemini görüyorsun.
Sasa'yı geçiyorum zaten şey olarak hani biraz fiyatlama davranışları farklı. Sabancı Holding mesela piyasa gidiyor, Sabancı Holding yerinde. Yani ana kağıtlara bir bakalım böyle diye şey yapıyorum. Havacılık sektörü Pegasus mesela kaç gündür piyasa aslında çok iyi. Ama sonuçta yani son 5 gündür 670'te fiyat. Yani biraz üstünü görüyor geliyor ama gittiği bir yer yok. Yani ana kağıtların birçoğunda durum bu. Yani dün Petkim miydi ek olarak sadece o hani Kozal grubuna. Yani neticede şu, yani evet endeks gidiyor ama bizim mesela eskiden söylediğimiz frotolar, işte koçlar, şişeler vesaire, bankalar bunlar gitmiyor. Yani buralarda bir takılma var. Mesela Froto dünkü kapanışı ya da işte Toaso dedik dünkü kapanışı. Yani ana kağıtlarda bir yorulma var ve yan kağıtlar rallisine dönüşmeye başladı. Yani yan kağıtlarda çok agresif fiyatlamalar var, çok iyi hareketler var ama ana kağıtlarda ben ciddi bir yorulma olduğu kanaatindeyim.
Peki onu şöyle açıklayabilir miyiz abi? Endeksin ana tetikleyen ilk başta büyük kağıtlardı. Yan kağıtlar gitmedi.
Aynen gitmedi.
Şimdi onlar yoruldu. Onlar arkası. Genellikle bizim endeksteki yapı tarzı, hareket tarzı da zaten bu.
Aynen. Şimdi bu oluyor. Bir daha ana kağıtları tetikleyecek bir haber gelecek mi? Orası çok önemli. Eğer o haber gelmezse yan kağıt rallisi de çok uzun sürmez kanaatindeyim. O zaman belki endekste sıkıntı olabilir ama hani bu illaki piyasa düşecek demek değil. Yani önleminizi alın demek. Yani bir bariyer koyun kendinize. 6100 örneğin bizim desteğimiz.
Evet.
6100 kırılırsa abi arkama bakmam. Karımı alır, realize eder ve endeksin yeniden bir dengeye gelmesini beklerim. Ama 6100'ün altına inmiyorsa piyasada bu sefer de düşecek diye de çok aceleci olmamak lazım.
Evet.
Beklememek lazım öyle durumda.
Yani piyasanın sana uyum sağlaması. Ben bu tip rallilerde üzeri en çok ben 13 günlük ortalamayı seviyorum abi. 13 günlük ortalama bir şekilde niye 13 diye soracak olurlarsa ondan değil.
Pazartesiye de denk gelirse
Fibonacci katsayısı sayısı ya 13. O yüzden seviyorum. Yani ve güzel de çalışıyor hocam. Ben 13'ün altına inmediği sürece
hadi senin için şunu 13, 14'e 13 yapalım kırmızıyı.
yap bak. 14'e 13 yap. Sen hafta
Basitten gidiyorsun değil mi hocam?
yani bu ortalamanın altına inmediği sürece bence pozisyon tutma. Daha temkinli olmak istiyorsan 8'i kullan. Ne bileyim 7'yi kullan. Bir şeyi kullan ama bir hareketli ortalamayı bence artık kullanmanın zamanı geldi.
Aynen aynen. Yani şu
Bunun altındaki yani kısa 7 olur, 8 olur, 10 olur, 14 olur. Yani hangisinin böyle daha içini siniyorsa onun altına inmediği sürece pozisyon tutmak lazım. Ama senin dediğine şu açıdan da katılıyorum abi. Bankalar yükselişe o topa girmekte çok zorlandılar. Yani Türk Hava Yolları belli bir... Zaten Ereğli tamamen artık endeksten elini eteğini çekmiş durumda. Yani onu hiç artık gözlemleyen de yok.
bakan da yok. Yani sen demesen <coughs> benim de hiç aklıma gelmez. Yani normalde endeks hissesidir ama hani şöyle grafiğe bakınca
Endeksteki ağırlığı da ciddi anlamda azalmaya başladı.
Aynen.
Dolayısıyla yani endeks bazında baktı ya şöyle düşünmek lazım. Büyük kağıtlarım var. Endekse çok bakmayacağım. 10 günlük ortalama aşağı kırılmadığı sürece tutacağım. Ama dediğin gibi yan kağıtlar şu anda biraz daha revaçta.
Aynen. Yani bu da işte bir şeyi gösterecek. Bugün mesela bu İsveç olayı haberi aslında piyasa açısından pozitif bir haber.
Hı hı.
Yani baktığımız zaman yani siyasi olarak doğruluğunu yanlışlığını analiz edecek kişiler bizler değiliz. Yani sonuçta siyaset uzmanı da değiliz, uluslararası ilişkiler uzmanı da değiliz ama piyasa açısından piyasa Batı ve Avrupa hikayesini sever. Yani bizi ilgilendiren taraf orası.
Sever.
Ve oraya aynen onu gösteriyor.
Daha önceki tecrübelerimiz bunu gösteriyor.
O açıdan piyasa açısından pozitif. Bakalım bu haberi ne kadar fiyatlayabileceğiz? Yani bugün önemli olan bu. Yani normalde bu haberin gerçekten piyasada normalde Avrupa Birliği hikayesinin adı bile bu piyasayı coşturmaya yeterdi. Bugün bunu yapabilecek mi piyasa? Bu çok önemli. Yani açılışta biraz yukarıdan açıp sonrasında bunu fiyatlamakta zorlanırsa bu ciddi bir tehdit. Bir de sen dediğin gibi 20'sinde bizim Merkez Bankası var. 25'i mi 26'sı mı Fed'in toplantısı? 26 mı 27'ydi?
27 galiba.
26-27 doğru. 26-27'sinde Fed var. Şimdi biz faiz arttıracağız ama ne kadar arttıracağız? Fed de kesin faiz arttıracak ve sıkı duruşu söylemlerini devam ettirecek muhtemelen. Yani orada ben bir esneme beklemiyorum açıkçası.
Öyle
Bizim Merkez Bankası tarafı sürpriz. Yani bu faiz artışı 15'ten 16'ya 17'ye mi gelecek yoksa 20'ye mi gelecek? Devamı ne işaret edilecek? Ne kadar hızlı olacak?
Bunların hepsi önemli.
Hepsi önemli. Yani bence piyasa gerçekten üzerine düşeni yaptı ve Merkez Bankası'na ilk toplantıdan sonra ciddi bir kredibilite açtı. Yani biz sana inanıyoruz, güveniyoruz, desteğimiz bu, beklediğimiz bu şeklinde bir kredibilite açtı. Şimdi o beklediğini piyasa bu toplantıda bulabilecek mi, bulamayacak mı? Kritik olan yer orası olacak.
Bilmiyorum.
O nedenle de arttırır.
Ama işte o bence volatiliteyi arttırır abi son hafta.
Yani bir de piyasa test etmeyi sever abi. Yani hani karşısındakinin kim olursa olsun, bu hükümet de olabilir, Merkez Bankası da olabilir, başka bir şey de olabilir.
Bu Türkiye için değil ama bütün dünya için söylüyorum.
Tüm dünyada öyle. Tabii tüm dünyada öyle. Yani aynen.
Fed'i test etmiyor mu orada?
Yani abi yeni biri geldiğinde yapabileceklerinin sınırını görmek ister piyasa. Ve piyasa öyle ya da böyle, hani kitaplarda da yazar, herkesten ve her kurumdan daha büyüktür. Yani çünkü orada herkes var. Kurumlarda var, bireylerde var, ortak bir akıl var yani. Ve bir şekilde bu yeni değişimlerde bir test sürecini yapıyor. Yani bu dediğin gibi bizim Merkez Bankası başkanlarını da test ediyor. Fed'in başkanı da test ediyor. Avrupa Merkez Bankası'nın başkanı da test ediyor. Belki bu toplantı bu test süreci olabilir. Yani ilk toplantıdan sonra, karardan sonra biliyorsun kuru hızlı aldılar. İşte Merkez Bankası Başkanı da bankacılara hani keşke bu şeyi, talepleri karar anında hemen getirmeseydiniz, zamanı yaysaydınız vesaire gibi bir söylemi de oldu. O aslında bir ufak bir girişimdi, girizgahtı. Bu toplantı o açıdan kritik olacak bence de.
Evet, bence de o zamana. Peki hocam biz tabii seninle beraber olunca böyle çok şeye girdik ama bir önerilerimize bir bakalım istersen klasik olarak. BİM hissesi önermişiz. Beğendiğimiz bir hisse. Son günlerde Yani satış baskılarını da rahat karşıladı gibi gözüküyor BİM.
Güçlü abi yani.
Ne diyorsun abi?
Yani bir trendi kuvvetli. Ben BİM için her zaman söylediğim şey her sert düşüş BİM'de yeni bir alım hikayesidir. Yani tarihine baktığın zaman abi hiç şaşırtmadı. Nerede sert düştüyse hepsi bir alım fırsatı ve piyasanın en istikrarlı şirketlerinden biri. Enflasyonun artış eğilimini devam ettirecek. Bu muhtemelen yılın en düşük ayını Haziran'da gördük enflasyonda. Yıl sonu piyasa beklentilerine bakıyorum ben 50-55'ler civarına kadar çıkmış durumda. Gıda perakendiciliği de enflasyonu en iyi yansıtan taraf. Şu son vergi artışları, ürün fiyat artışları vesairesi hani sektörü desteklemeye bence devam edecek. Yani genel itibariyle pozitif olmaya devam ediyoruz burada.
Sıkıntısı yok. Evet, Kozal. Şimdi tabii
Dün sert hareket vardı burada da abi. Yani oldukça hızlı hareket etti. Bir kurumun gün içi alımları oldukça etkiliydi. Yani fiyatlamalar üzerinde bir anda çizmeye başladılar. Ve devamında da ufak bir gün sonu kapanış realizasyonu gördük. Yani biliyorsun hazineye devir gerçekleşti TMSF'de. Yani bundan sonraki süreç ne olacak? Varlık fonlarının devri olacak, satış mı olacak? İşte Türkiye'nin sermaye arayışı esnasında işte bu körfez ziyaretleri falan buraya bir ilgi getirecek mi? Yeni bir şey olacak mı?
getirmem.
Hani piyasa şu anda o beklentide. Ama şu sıkışma alandan çıkmış olması pozitif. Ama hissenin doğası hani burada da dikkatli olmayı gerektiriyor. Yani gerçekten sert fiyat hareketleri görebiliyoruz burada. Geçmişinde de. O açıdan dikkatli olmakta fayda var. Hani belki 27-27-70'ler burada altına inerse tekrar görünüm ciddi bozulabilir. Ama buranın üzerinde kaldığı müddetçe de pozisyonlar korunabilir bence.
Ya Kozal'da beni sıkıntıya sokan şu abi. Yani bir an bir bakıyorsun hani çok böyle önemli bir haber yok, şey yok. Bir bakıyorsun çok sert düşüşler geliyor.
Aynen.
Yani açıklayamıyorsun da sebebi. O yüzden böyle sanki hani bu ölçekte bir şirket için, yani bu derinlikte bir hisse için çok zor ama hani bir çok kontrollü hisseler olur ya işte. Bazen onun böyle karakteristiklerini görünce biraz insan tırsmıyor değil yani.
Şurayı hatırlıyorsun değil mi?
Tabii canım.
Müsadere kararı geldi. Tavan oldu. Ertesi gün tavana gitti ve bir çözüldü.
Evet.
Ve şu düşüşü açıklayacak ekstra hiçbir şey yoktu. Yani belki seçimi hani muhalefetin kazanma ihtimali, belki sürecin uzaması, yenilenmesi vesaire ama yani çok agresif bir düşüştü aynen.
Ama yani çok sert düştü o gün abi. İşte öyle düşünce de insan korkuyor tekrar girme.
Korkuyor aynen.
Hocam son olarak Medical Park önermişiz.
Ben Medical Park ilk halka açıldığı zamanlar çok sevmemiştim. Yani çok borçlu bir şirkette vesairesi vesaireydi ama sonra bu borçlarını yapılandırma, kapatma, hastane satışları vesaire artık böyle oldukça iyi bir şirket haline geldi.
Çocukluğunu <laughs>
Zaten son birkaç yıldır da bunun fiyatlamalarını görüyoruz. Genel itibariyle hani ortalamaların üzerinde bir hareketlilik söz konusu. Yani kısa, orta, uzun vadeli tüm ortalamaların üzerinde bu hisse bence dinamizm katıyor. Ve şuradaki düzeltme sürecini götürüyor. Yani burada belki şuna bakmak lazım, neresi olabilir diye.
Ulaşacağımız noktalar. %61.8'i geçiyor. Buranın üzerindeki kapanışlar, yani 80'in üzerindeki kapanışlar sanki hisseye ekstra hareket getirebilir gibi gözüküyor.
Yani 80 günün üzerinde. Evet. Peki abi ne diyorsun şimdi sen yine şeye mi bağlayalım? Yani bu kısa vadeli bir ortalamanın altına bugün sen onun için 6100 dedin.
Aynen.
Ama onu takip etmek lazım. Bu ortalamanın altında kalmadığı sürece bu endekste yön yukarı. Yani bugün bir o şey Avrupa Birliği gerekçe olur. Yani o olur, bu olur.
Yarın Cumhurbaşkanı Körfez ziyareti vesaire.
Bunu şu anda kestirmek çok zor. Evet.
Ama şunu söyleyeyim.
Bir istek, bir şey var piyasada.
İstek var. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Yani bu piyasa özellikle bu tarz haber günlerinde eğer bugün bu coşkuyu, bu haberi fiyatlamakta zorlanırsa günün ikinci yarısında açılıştan sonra o zaman bir gerçekten dikkat etmek lazım.
Yansıtamıyorsun. Realizasyon geliyor.
Realizasyon ihtimali daha da artıyor demektir.
Çünkü bugün güzel bir fırsat aslında.
Aynen.
Yani bu momentumu kazandırıp yukarı gitmek için değil mi?
Bugün aynen. Hani yan tahtalar gidiyor, ana tahtalar gitmiyor dedik. O ana tahtaları kaldırmak için güzel bir fırsat. Bu haberi piyasa kullanabilirse ne ala.
Yani
Kullanamazsa o zaman bir işin rengi değişir. Orada dikkatli olmak lazım.
hele hele günün en yükseğinin epey altından bir %1 altı, 2 altından bir kapanış iyice görüntüyü bozar.
Tabii tabii. Aynen görünüm bozar. Bir ters çekiç orada işi bozar yani.
Peki. Bugün de bu kadar olsun.
O zaman şöyle, biz seninle konuşmaya doyamıyoruz.
Ama ha, tamam abi.
Bir daha geniş bir şey yapalım artık.
Yapalım.
Böyle bir uzun uzun konuşalım.
Tamam.
Ha, o atışmalar var diyorduk, üstüme gelecektin, karşılık verecektik.
<laughs> Seni
Restini görecektim. Hani onların hiçbirini göremedik.
yapalım abi. Ne zaman yapalım?
Bilmiyorum adını koyalım. Bir gün bir öğlen seninle oturalım.
Tamam. Bugün bir öğlen de yapabiliriz. Yapalım. Daha çok canlı bir şey yapalım.
Tamam, bugün öğlen o zaman seninle bir uzun bir yayın yapalım böyle.
Tamam. Tamam. Uzun bir yayın yapalım.
Tamam.
Katılmak isteyen olursa memnuniyetle sonrasında duyururuz.
Sosyal medyadan duyururuz zaten. Öğle saatlerinde o zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Herkese katılım için ayrı ayrı çok teşekkür ediyoruz. Umarız en kısa sürede tekrar birlikte oluruz.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your partner in finance.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your partner in finance.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun